Arkadaşlar Part iki olarak çekiyoruz bunu. Kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü ben tam istediğim bir yere gidiyordum. Ana görevde bir bölüm daha yapacaktım. Daha sonrasında yayını bitirecektim. Ama anlamadığım bir şekilde bilgisayar kendine reset attı. Hiçbir şey de yapmadım. Bilgisayarımda da hiçbir şekilde virüslü veya crackli bir oyun da yok. Onu da söyleyeyim. Türkçe yamalar artık hariç. Onlar virüslü mü değil mi bilmiyorum. Ama benim düşüncem bilgisayar ya ısındı ya bir şey oldu. Zorlandı artık. Çünkü ben abi oynarsam sabaha kadar oynarım yani bu oyunu. Bana kalsa. Zaten dediğim gibi şu bölümü de halledelim. Part iki olarak açtım. Bu son güncelleme bilgisayarın anasını ağlattı. O ne oluyor lan?
That's a lot of protection for the Pythia.
He, baştan savaşacağız. Olur. Olur. Ben sabaha kadar savaşırım. Olur. Orayı yağmalanacak. Ondan sonra şurada ne var? Sen varsın. Sen varsın. Sen varsın. Burada bir hazine var. Tamam, kurdum var. Aha, burayı da yakacağız. Bir dakika, kaç tane yağmalama yerim var? Tamam, dört tanesini öldürürüz. Ne oluyor lan? Hmm. Gelin lan. Açık alanda savaşacağım bunlarla. Kapalı alanda savaşmam.
Gel. Haydi bu gitti. Gel, hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Bu yok. Ya bu ne ok atıyor lan? Gel. Oğlum delikanlı gibi gelin lan buraya. Allah Allah. Ya göstersin be. Oğlum bu çocuk şimdi ölecek yanlışlıkla, bir şey olacak. Bu bir. Yapacak bir şey yok Onur Baba şu an. Benim kaşındı. Gel.
O, o kafanı bir güzel kapartırım senin. Ne olduğunu bilmiyorum ama sende güzel bir şeyler var. Leopar. Şunların şuraları bir halledelim. Nereye gir? Nereden gireceğiz lan? O zaman şöyle yapacağız. Vay anneannenin aşkı. Ya ananı sattığımın oyunu seni ya. Of ya. Harbi of ya. İncim aga dur ya. Üzüldüm zaten ya. Kendi bokumuzu öldük. Anasını sattığımın oyunu ya. O kadar adamla bir daha kapışmam bu arada. Direkt girerim yani eğer şey yaparsa. Net yani. Tamam orayı patlatmışız tamam. O kadar elemanı da öldürdük.
Best stay out of sight.
Beni alakadar etmez. Tamam mekan tamamlandıysa ben girerim abi. İstiyorsun.
No! Guards!
I'm not here to hurt you. I just want answers.
The Pythia is a sacred vessel of the gods. People travel the world for my answers. But none of them would dare break into my home. Apollo's wrath will be cruel and swift.
Bak gırtlağını keserim karı.
Guards!
I'm looking for my family, and everywhere I go, people are either lying or trying to kill me. You're the first person who might have some answers.
Namuslu olayım.
But they'll kill me if I tell you.
Not if
Aa, oyun bug'a girdi.
All right. But ask your questions quickly. The longer you're here, the more at risk we both are.
Tamam.
What is this cult of Kosmos?
They are the eyes that see, but go unseen.
Enough with the riddles. I want names.
I don't know. I swear. They hide behind masks and shrouds.
Why would you work for the cult?
I have no choice.
So, all those prophecies from the gods, all those people, you're paid to deceive them all?
Eyvah eyvah.
Most want to know about love or death. I tell them what they want to hear. But when people want to know about war or politics, I'm paid very well to tell them what the cult wants them to hear.
Hmm.
You said you saw me in your visions. What did you see?
There is an artifact under the Temple of Apollo.
Ne bir cihaz ki?
It reveals what only the gods should know.
You called me the child on the mountain.
The cult hunts a Spartan child who survived a terrible fall from Mount Taygetos. The artifact revealed that child to be you.
Aa.
You have an opportunity to do the right thing. Tell me where to find the cult.
Yukarı bir anda silah çekip beni öldürmeye çalışmıyor mu? Öldürürüm.
Tell me where they are, or we'll go find them together.
Beneath the Temple of Apollo there is an ancient chamber. I think they meet there. But without one of their cloaks and masks, you won't make it more than two steps inside.
Görürüz onu.
Where can I find one of these cloaks and masks?
There is a man. He visits me from time to time, makes sure I'm well taken care of. I have the biggest house in the Hora of Delphi, yet he still offers drachmae for my troubles. Gives me the creeps.
What's his name?
Elpenor.
Elpenor! He's with the cult?
I can't be sure, but if he is, he would definitely have what you require.
Aa.
Any idea where I can find him?
There is a fort just south of the Valley of the Nymph. He's been known to conduct business there.
You've been helpful.
May the light of Apollo guide you to your family.
Ya tamam, sana inanmıyorum artık ben ablam. Ablada bir bokluk sezdim ama neyse.
Should tell Herodotus what the Pythia told me about the cult. Maybe he'll have some insight.
Ben buradan yardırır giderim arkadaş. Tabii ki de ama buraya zarar vermeden gider miyim? Gitmem.
Ben ne yaptım ya? Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar bu videonun part ikisi, yani bu bir saat falan sürmez diye düşünüyorum. Sadece şu Elpino'yu bulacağım. Bir de bu şerefsizle görüşeceğim. Ne yapıyorsun lan? Hırtik.
Well, what did the Pythia tell you?
The cult of Kosmos is hunting me. But I'm going to hunt them first. She told me they meet in a secret chamber under the Temple of Apollo.
So it's all true. If the cult has done anything, it's fooled this old man.
Oo.
I can't get in without a mask and cloak. It's how the cultists identify each other.
The Temple of Apollo is by the cave of Gaia. Simple enough to find. But a cultist's mask and cloak. How will you accomplish that?
The Pythia gave me the only clue I need. When I'm ready, I'll meet you at the temple. For now, I'm going to kill Elpenor. Malakas liar.
Ya. Yalancı harbiden bu arada ha. Kahpe şerefsiz. O bayağı ilerlettik lan. Şimdi baba bak işte videoyu şimdi bitirebilirim. Niye diye sorarsanız arkadaşlar zaten e, benim bu görevi yapmam gerekiyordu.
Better stay hidden.
Bir sonraki bölümde Elpino'yu bulacağız. Ve o şerefsize gününü göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz de lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bizleri de yorumlarınızla desteklerseniz çok çok sevinirim.